Ukulele bin.
Ne demek bin?
Ukulele koltuk bin.
Oğlum siz kimsiniz? Ne çeviriyorsunuz siz? Ben anlamadım ki. Ne konuşacaksanız konuşun hadi. Tiplere bak.
Ukulele tamam. Ukulele çok soru.
Ukulele. Ukulele sen gidebilirsin, gel.
Selamun aleyküm, hayırdır?
Aleykümselam.
Kardeşim merhabalar, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar. Bir isminizi bahşedin.
Gel şöyle geçelim, gel.
Hayırdır beyler, bir sıkıntınız mı var?
Öncelikle sakin bir dakika.
O yani ben geliyorum diye ordu toplamanıza gerek yoktu yani. Kimlerdensiniz? Beni kaçıranlar siz miydiniz lan?
Sen bunu ordu mu sanıyorsun? <laughs> Şimdi öncelikle hoş geldin kardeşim. Ben Cevdet Yıldırım. Bu da ikizim Tekin Yıldırım. Kötü bir başlangıç oldu ama biz o tarz yaklaşan insanlar değiliz. Kötü bir amacımız da yok. Sadece seninle çalışmak istediğimiz için seni buraya davet ettik.
Hangi konuda? Beni nereden biliyorsunuz?
Anlatacağım. Anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Bu Alparslan Bey'i biliyordun sanırım.
Evet, rahmetli. Bilmem mi?
Evet, kendisi eski ortağımız.
Eski ortağınız.
Kendisi vefat etti. Evet, kendisi vefat etti. Kendisi vefat ettikten sonra da Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Kendisi vefat ettikten sonra bu şehrin illegal düzeninin başına biz geçtik.
Allah Allah.
Ben Cevdet Yıldırım, kardeşim ikizim Tekin Yıldırım, patron adına çalışıyoruz.
Patronunuzun bir adı var mı? Belki tanıyorumdur.
Yok, patron ulaşabileceğim bir insan değil.
Yani.
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Dur zorlamayayım, hadi yapsınlar paslarını da.
Senin bir ekibin olduğunu biliyoruz. Seni de az çok duyduk. Bizimle çalışıp çalışmayacağını merak etmek için buraya çağırdık. Bizimle çalışmak zorunda değilsin. Bu bir sadece teklif. Sana da teklifimizi sunmak için geldik. Seni buraya çağırdık. Bizimle çalışmak ister misin? Bu saatten sonra şehrin başında biz varız. Haberin olsun ki bizimle çalışmazsan bu saatten sonra bu şehirde iş koşturamazsın kolay kolay. Sana da bizimle çalışma teklifini sunuyoruz. Öncelikle bizimle çalışıp çalışmayacağını merak ediyoruz. Bunu bize bir söyle.
Yani böyle affedersiniz de yırtık dondan çıkar gibi konuşup biz şehrin başındayız. Çalışmak ister misin istemez misin? Bir empati yapalım bakalım. Yerimde olsan ne derdin? Tamam anladım, kuvvetlisiniz. Maşallah eli silah tutan bir sürü adamınız var. Yani bu bir baskı mı yani şimdi? Ben öyle mi hissetmeliyim?
Yo, baskı yok. Çalışmak istemiyorsan ukuleleyi söylerim, çağırırım seni, gider bırakır. Bizim öyle yok racon, yok öyle sert davranma gibi tavırlarımız yok.
Bir şey soracağım bu arada. O arkadaki araçtaki robot gibi kısa kısa konuşan kelime şeyi mi az onun?
Ukulele kötü davranmış olabilir. Onun adına ben senden özür dilerim. Ukulele böyledir yani.
Estağfurullah.
Bizimle çalışırsan zaten tanışırsın ukuleleyi de. İyi çocuktur.
Bu çalışalım dediğiniz ne tarz çalışma yani? Nasıl bir iş?
Şöyle söyleyeyim kardeşim. Bu şehirde illegal olarak bir şeyler yapmak istiyorsan tabii ki de az çok desteklere, ne bileyim silaha ihtiyacın olacak. Ne bileyim bazı başlı işler yapmaya ihtiyacın olacak. Anladın mı? Bu tarz işlerde biz sana yardımcı olacağız. Tabii ki de bizimle çalışmak istiyorsan.
Polis misiniz lan?
Yani, <clears throat> güzel kardeşim, polis olsam bu kadar insan mı olur burada? Ya da hadi diyelim polis olsak, senle ne işim, ne alıp veremediğim var benim.
Allah kardeşim ben biraz güven problemi yaşayan biriyim de yediğim kazıklardan bak sırtımdaki bıçaklar gözüküyor mu?
Çok mu sıkıntı yaşadın?
Yani artık sıkıntılarla barışmayı öğrendim de yeni sıkıntılara ne kadar kapım açık onu bilmiyorum.
İşte ben de onu diyorum. Bizimle çalışmazsan daha çok sıkıntılar yaşayabilirsin. Biz sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ne dedin? Silah dedin. Başka?
Çalışmaya kabul edersen detaylarını zaten anlatacağız.
Yani çalışalım bakalım, duyalım bir iş fırsatlarını da ona göre bir şey diyeyim şimdi. Bir sözleşme imzalamamız gerekmiyorsa tabii.
Yok kardeşim, sadece çalışmak istediğini söylemem bana yeterli.
Bizler için söz senet.
Tamam söz senettir, benim için de öyledir de. Biz ne söz senetçiler gördük ah kardeşim. Neyse. Tamam hadi bakalım kabul ettiğimi varsayalım şimdi. Nasıl bir çalışma prensibimiz var? Ya şu bodoslama oldu.
Şimdi öncelikle sana şunu söyleyeyim. Bize Cevdet'te, Tekin'de, Sözcü'de istediğini söyleyebilirsin. Bizim yeni düzenimizde sadece gücü olan istediğini alır. Yok benle aran iyiymiş, yok onunla aran iyiymiş, yok şunu tanıyormuşsun. Hiçbir önemi yok.
Ha, eski dok hataları.
Gücün varsa istediğini alırsın.
Ha, doğrudan siz bir şey vermiyorsunuz yani.
Yakın zamanda bir silah sevkiyatımız olacak. Silah ihtiyacın varsa ekonomi durumunu belirle. Yakın zamanda silah şeyimiz gelecek, sevkiyatımız. Haberin olsun. Ondan sonra düzenimiz hakkında birkaç bir şey anlatırsam. Senle benim ilişkim sadece senle benim aramda kalacak. Bunu başka hiç kimseye, hiçbir kişiye dahi ekibin dışında kimseye anlatamazsın.
Ha iyi bari.
Başkasıyla yaşadığın bir problem, bir sıkıntı beni gram ilgilendirmez. Bana taşımayacaksın. Senin problemin seni ilgilendirir. Senin düşmanın senin düşmanındır. Benim kimle çalıştığımı kimse bilmez. Senin benimle çalıştığını da kimse bilmez. Sadece ekibim bilir. İş imkanlarına gelince kumar, dövüş, kaçak sigara, buz büyüsü.
Mantıklı bir prensipmiş.
Bir iki işi daha yakalamaya çalışıyoruz. Onları da yakaladığımız zaman zaten size bildiririz.
Buz büyüsü dediğin ne? Kimyasal mı?
Aynen.
Şimdi baştan söyleyeyim. Benim o tip işlerle işim olmaz. Yapanı da sevmem.
Girmek zorunda değilsin. Yapan yapıyor.
Girmek zorunda değilim ama yarın öbür gün bu işi yapan bir adama ben iki kafa göz girdiğim zaman seninle problem yaşayacak mıyız onu söyle bana.
Dediğim gibi beni ilgilendirmiyor dedim ya. Gücü olan istediğini alır, bu kadar basit. Yok Ahmet'i vurdun, yok Mehmet'i vurdun, yok Johnny'yi vurdun.
Temiz dok.
Beni gram ilgilendirmiyor. Ben işimi veririm, yapan yapar, yapmayan da yapmaz.
Anladım.
Herkes parasına bakar.
Peki yani hangi alanda bir şeyler yapmak istiyorsam size sonradan telefonla mı haber vereceğim?
Yok, bu tanışma. Seni tanışma için çağırdık. Önümüzdeki görüşmemizde bu benim aradığım telefon numarası var. Bunu kaydet. Bu telefon numarası üzerinden yok.
Bunu aradığım zaman direkt size mi ulaşıyorum?
Sen bizi aramayacaksın, biz seni arayacağız. Şimdi sana şunu söyleyeceğim. Şimdi sen buradan gidince ekibinle bir konuş. Ne yapmak istediğinize karar verin. Kumar mı yapacaksınız artık? Dövüş işlerine mi bakacaksınız? Neye bakacaksanız. Bunlar hakkında bir karar verin. Bir de silah sevkiyatı için paranızı hazırlayın. Çünkü önümüzdeki görüşmemizde silah sevkiyatı ve yapacağınız işler verilecek.
Ne kadar bu silahlar?
Silah sevkiyatı zamanı verilecek fiyatları.
Tamam bir 5-10 bin ayırırım o zaman.
İşte orası sana kalmış. Kaç tane silah almak istiyorsan.
İyi eyvallah. O zaman ben bir ekibimle görüşeyim.
Tamamdır Saruhan, çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İnşallah ilişkilerimiz daha da ilerler.
Eyvallah.